Şimdi arkadaşlar bize Bill Gates'in okuduğu kitabı versinler. 4. Madem oradan yalandan giriyoruz.
Yalandan giriyoruz.
Ardından Elon Musk'ı göstereceğiz.
Bize.
Bill Gates'in okuduğu kitap ne hocam? Bize bunu söyler misiniz? Çünkü çok fazlaca gündem olduğu için.
Şimdi ne diyor? How to Lie with Statistics.
How to Lie with Statistics.
Şimdi ne demek bu?
İstatistiklerle.
Nasıl yalan söylenir? Ve biz biliyoruz ki Bill Gates bundan önce koronavirüsle ilgili bir çalışma yapmıştı. Ne kadar yayılımı olabileceğini söylemişti koronavirüslerin. Akabinde de işte bu virüs ortaya çıktı. Sonrasında da biz Bill Gates'in şu açıklamasını duyduk. Aşı olmadan bu dünyadan asla kalkmayacak dedi. En son açıklaması da bu.
Evet.
Ama çalıştığı kitaba bakın. Üste koyduğu kitaba bakın. İstatistiklerle.
Bu bir mesaj olabilir mi üste koyması?
Yani bunu açık açık niye mesaj olarak vermiş olsun diye düşünüyoruz ama.
Teyfur hocam sizce?
Olabilir. Bakın üçüncü kitap da önemli bence.
Hangisi hocam o? Şu mu?
Evet. Altta onun yazısı var.
Ne yazıyor? Ne yazıyor hocam? Ha şu, evet.
Üçüncü kitap.
Pardon.
Evet.
Şuradaki yazıyla aynı.
Bağışıklık sistemi üzerine.
Bağışıklık sistemi <laughs> güzel yakaladınız.
Ha.
Bir de burada Richard Dawkins'in kitabı var.
Hocam ilginç bir şey yakaladınız.
O da ateist, büyük ateist.
Yani
O büyük ateist. Aynen, onun da kitabı var. Yani aslında
bir dakika, o zaman burası mesaj. Yani bunun mesaj olmama ihtimali yok.
Elinde tuttuğu kitabın başlığı önemli.
What if?
Eğer
yani
Eğer
öyleyse
eğer öyleyse.
öyleyse
ya da eğer öyle olsaydı, yani bunların hepsi aslında, yani bu kitapların böyle sıralanması, elinde tuttuğu kitap açık bir mesaj yani.
Zaten poz vermiş gördüğünüz gibi.
Tabii poz.
tabii.
Poz bu. Direkt olarak poz.
Bunu biliyorsunuz, bir Netflix'te belgeseli var Bill Gates'in.
Evet.
Orada bir o belgeselde evinin, küçük bir evinin olduğunu söylüyor ve sadece bir hafta boyunca kitap okuduğunu söylüyor Bill Gates. O kitapları alıyor, o odaya gidiyor. Artık okuyor mu okumuyor mu yoksa belgesel için bir dümen midir bilmiyorum.
Halbuki büyük <laughs> bir villası olduğunu hepimiz biliyoruz.
Yani evet, geçtiğimiz programda göstermiştik.
Ay dünya, Amerika'nın ikinci büyük zengini.
Yalanlarla devam edelim.
Tabii.
Biri kaybetti birkaç ay önce ama ikinci büyük zengini adam yani.
Evet, madem yalanlarla gidiyoruz. Elon Musk'ın son Türkiye'den de görüldüğü söyleniyor. Birçok yerden benim telefonuma mesajlar geliyor. İşte biz de gördük oradan. SpaceX'ler gidiyor peş peşe diyor. Arkadaşlar o görüntüyü versenize.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Roketin içinde söyleyin hocam.
Hemen şu görüntüyle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
Tamam.
Aklıma geldi.
Tamamlayın öyle.
Şimdi Bill Gates'ten konuşuyoruz ya.
Arkadaşlar da hazırlıyor.
Bakın Bill Gates ne diyor bize? Karantinanın devam etmesi gerekiyor diyor.
Hı hı.
İşte karantina olmadan bu süreç atlatılamaz.
8 numara.
Bir de aşı olması gerekiyor diyor Bill Gates. Şimdi Bill Gates'in burada oynadığı rol aslında baktığımızda şunu görüyorum ben anladığım kadarıyla. Kötü polis rolünü oynuyor.
Ama hemen onun yanında bir Elon Musk var. Bill Gates'in söylediğinin tam tersini söylüyor. O da diyor ki karantina kaldırılmalı. Bu karantinayla olmaz. Amerika'ya özgürlük gelsin diye mesaj atmıştı.
Ha.
Yani özgürleşelim, burası özgür bir devlet. Bu karantina nereye kadar sürecek? Tam aksine, yani Bill Gates'in iddialarının tam aksine bir açılımda bulundu. Bana bunlar çok düşündürücü geliyor. Yani bir Hegel diyalektiği oynuyor gibi geliyor açıkçası yani burada.
Doğru, doğru. Verin arkadaşlar. O fotodan ziyade önce görüntüsünü verin. Hani yavaşlatmış bir görüntü var. Roketin içinde fare var hocam.
Şimdi ona bakalım hemen. Roketin içerisindeki fare mi değil mi?
Görüntü birazdan geliyor.
Önce buradan bakın, burada biraz belirgin değil, çok karanlık ama şurada bir baş var.
Bu fotoğrafta çok karanlık, belli değil.
Belki bunu daha yakından verirsek daha sonra. Aynı fare başı gibi gözüküyor bu. Şuradaki gövde, şöyle ince bir gövde, bir fare.
Peki roketin içinde fare olamaz mı hocam? Uzaya...
Şimdi bakın, olamaz. Yani olamaz. Niye olamayacağını söyleyeyim. Çünkü orası bir uzay aracı, roket. Roketin de büyüklüğü tabii, roket çok büyük bir roket. Şöyle bir eleştiri getiriliyor o yüzden. Ya böyle büyük bir rokette devasa bir farenin olması lazım. Eğer biz o roketin ateşleme sistemiyle kıyaslarsak farenin boyutunu, o farenin yani 20 metre olması lazım diyorlar ama tabii eğer orada gerçekten bir fare varsa o bir stüdyoda çekildi demektir. O roket de bize devasaymış gibi gösteriliyor demektir. Orası da ayrı konu zaten. O yüzden bu eleştiri yersiz olabilir ama bu fare mi değil mi? Şöyle söyleyeyim size, ilk başta evet fareyi andırıyor. Görüntüye de geçecek olursak o görüntüde daha iyi anlayacağız onu.
Hazır mı arkadaşlar? Veriyor muyuz?
Benim kanaatim değil, bu bir buz kütlesi. Ben de ilk başta fare olduğunu düşündüm. Çünkü o kadar çok benziyor ki.
Ha, fare değil diyorsunuz.
Çünkü şöyle bir şey var Türker Bey. Biz Elon Musk'a güvenmiyoruz. Güvenmememizin de çok nedeni var. Elon Musk'a güvenmememizin. Hatta onu kitabımda da açıklayabilirim. Şimdi zamanımız olmadığı için söyleyemeyeceğim ama güvenmiyorlar insanlar. Güvenmedikleri için de yaptığı bütün eylemlerde bir şaibe arıyorlar. Ben de arıyorum. Ama buradaki görüntüye baktığımızda bir buz kütlesi mi, fare mi, buz kütlesi. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ancak çoğu kişi bunun hala fare olduğunu iddia ediyor. Bunu da söyleyeyim.
Yani şu da iddia var. Mesela Elon Musk hiç uzay çalışması yapmıyor ki.
Tabii hiç yapmıyor.
Kandırılıyor olabilir miyiz?
Şöyle bir durumu da söyleyeyim size. Bunun bir green screen çalışması olduğu, yeşil perde çalışması olduğu, sabit bir maket bir uzay aracının bize gösterildiği, arkadan da görüntülerin perdeye verildiği dünya görüntüsünün iddiaları var ama ben bu teknik konulardan haberdar olmadığım için bu iddialar üzerinden bu doğrudur, yanlıştır diyemem. Fakat
Hocam sizce kandırılıyor olabilir miyiz bu konuda?
Ben şimdi yani bize ulaşan videolar, bize ulaşan resimler, artık biz post gerçekçilik dönemini yaşadığımız için Kaynağa bakarız.
Bir de ne gerçek ne değil.
Yani bir de kaynak mesela Amerikan Dışişleri'nden geldi diyelim. Dışişleri yine güvenilir olmayabilir. Yani neye güveneceğimizi artık biz tabii.
Şaşırdık.
Seyrettik bunu ama yani bu NASA'nın
Bu hocam. Evet, bu NASA'nınki.
NASA'nınki. Ya bunun üzerine bir şey söylemeyeceğim ama asıl bizim konu üzerinde durmamız gereken nokta Ay'a gerçekten gidip gidilmediği üzerinde durmamız lazım ki bu konu yıllardır alay konusu oldu. Araştırmacılar Ay'a gidilip gidilmediği üzerinde tartıştıkları zaman hep böyle bir bilimsel dogmatizmle bakılıp bu görüntüleri eleştiren, o görüntüler üzerinde bazı şaibeli noktalar olduğunu söyleyen insanlara bilim düşmanı, gerici, yobaz olarak bakıldı. Hocamın da dediği gibi halbuki bilimin sorgulanması gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Biz Ay'a gidemeyeceğimize göre, şöyle astronotlar gittiyse normal bir insan gidemeyeceğine göre yapmamız gereken şey şu: o görüntülere bakarak gerçekten bu görüntüler ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi, ne kadar değil, bunu araştırmamız gerekiyor. Ve bunlar üzerinde tetkik yapmak herhalde gerçek anlamda bilimsel olmanın bir parçasıdır. Fakat biliyorsunuz NASA ile ilgili bir durum vardır. O da şu: NASA Ay'a gidişin orijinal görüntülerini kaybettiğini açıkladı. 2006 yılındaydı bu. Bu da bir araştırmacının ay görüntülerini, orijinal görüntülerini istemesi üzerine verilen bir cevaptı NASA tarafından.
NASA görüntüyü kaybediyor.
Evet, bunun hatta haberi de vardı burada.
Evet.
NASA'nın görüntüleri kaybettiğine dair açıklaması. Ben size bunları veremem. Maryland'deki üstte, çünkü biz aradık, orijinal görüntüleri bulamadık dedi.
Yani aslında burada Ay'a gidilmiş olsun, gidilmemiş olsun. Mesele şu, mesele gelip paraya dayanıyor. Yani vatandaşın vergisine dayanıyor.
Doğru.
Vatandaş uzay araştırmalarına müthiş paralar ayırıyor. Devlet ayırıyor, vatandaşın vergisinden ayırıyor. Kardeşim sen eğer ay çalışmalarını, uzay çalışmalarını bize söylediğin gibi yapmıyor ve bizim vergimizi oraya ayırıp da başka işlerde kullanıyorsan bu büyük bir rezalet. İşte bu çıktığı zaman ortaya aslında önemli bir mesele. Yoksa uzay çalışması yapsın. Yani deminden beri haber geldi. Benim tıpçılarla ilgili söylediğim şeyler yüzünden linç yiyormuşuz. Bak tekrar ediyorum.
Öyle mi?
Sağlık çalışanları canla başla çalışıyor.
İlk söylediğiniz anda bunu tahmin etmiştim. O yüzden özellikle altını çizdim.
Tabii tabii canım. Siz yani yardım olsun diye.
Evet.
Bakın sağlık çalışanları canla başla çalışıyorlar. Buna bir stajyer de dahil, hasta bakıcı da dahil, hastanede çalışan temizlikçi de dahil, en üst seviyede profesör de dahil. Fakat bunun yanı sıra yani bu çalışanların en zor görevi yaptığını şu anda hepimiz biliyoruz malum. Fakat malum olmayan bir şey söylemek için bunu söyledim. Yani bütçe geleneksel tıbba da ayrılsaydı sizin söylediğiniz gibi Çin'deki gibi. Bu ikisi birlikte yarıştırılsaydı belki biz insanların ağzından tüp sokmak, kalp ameliyatı yaparken uzun yıllar açık kalp ameliyatı yaptık.
İçine girmeden dışarıdan müdahalelerle insanları tedavi etme imkanı var idiyse bu imkanı biz kaybettik. Bütün dünya olarak bahsediyorum. Yani Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Kanada ve Türkiye. Doğuya gittiğin zaman İran, Çin, bunlar hala Hindistan geleneksel tıbbı modern tıp kadar değerli kabul ediyorlar. Burada işte acaba ne tür yalanlarla sağlık çalışanları kandırılıyor? Mesele bu. Yani sen Amerika'dan bir burs alıyorsun, gidiyorsun Amerika'da müthiş doktoralar yapıyorsun tıpla ilgili. Sana diyorlar ki bu en iyi tıp. Modern tıptan bahsediyoruz. Ortada kim söylüyor en iyi tıp olduğunu? İnsanın içine müdahale eden, insanın organlarına müdahale eden tıbbın en iyi tıp olduğunu nereden biliyoruz? Bunun çıkış noktaları var. Çıkış noktaları işte böyle mesela geleneksel tıpta görünen ve bir türlü çözülemeyen safsatalar. Örneğin geleneksel tıpta şöyle şeylere inanılıyordu. Bu kara veba zamanlarında veya 1918 gribinde de söz konusu. Bir organı kesiyoruz, kolumuzu. Oradan kan akıtıyoruz. Bütün mikropların bu kanla vücudu terk ettiğine inanıyoruz. Kardeşim kolda mı ki kan? Mikrop. Bütün vücuda yayılmış virüs. Anlatabiliyor muyum? Yani geleneksel tıbbın gelişmesine izin vermediğimiz zaman geleneksel tıbbın da içinde safsatalar birikiyor. Modern tıpta olduğu gibi. Şimdi demin konuştuk, kara vebada temizlikten geçiyor dediler. O yüzden vücudumuzun yağ kaplaması bu virüsün gözeneklerden, bu safsata. Bunun gibi birçok safsata geleneksel tıbbın içinde mevcut. Fakat ayıklamamıza müsaade etmediler yıllarca. Çünkü bize şunu söylediler, modernist ve pozitivist bakış açısıyla. Budur. Senin kurtuluşun, yani hem büyük hatalardan, büyük korkulardan kurtuluşunun tek yolu modernist yaklaşımdır. Modernist tarih, modernist sosyoloji, modernist kimya, modernist tıp, modernist mühendislik. Anlatabiliyor muyum? Çelik, beton bunlar varken sen Cenne Camisi mesela dünyanın en büyük güzel camilerinden bir tanesi toprakla yapılmış.
Evet.
Gibi. Yani geleneksellikle modernlik arasında dengeyi bizim ülkemiz kurabilir.
Evet.
Doğru.
Çünkü biz bunu kaybetmedik. Yani bunu Hindistan kaybetmedi, İran kaybetmedi, Çin kaybetmedi, Rusya kaybetmedi. Bugün Rusya'dan çeşitli doktorlar getiriyoruz. Ve bunlar Rus geleneksel tıbbını uyguluyorlar. Gidip cerrahi müdahale yapmıyor adam sana. Ve sen bunlardan şifa buluyorsun.
Sizi destekler mahiyette bir şey söyleyeceğim. Mesela Dünya Sağlık Örgütü'nü biz burada haftalardır konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Neden? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'ne güveniyor musunuz açıkçası?
Şimdi nasıl güveneceğiz?
Hiçbirimiz güvenmiyoruz.
Bakın bilimde güven ancak şu yolla gelişir. Kaynakların, kullandığın kaynaklar açık olmak zorunda. Açık. Mesela bazen burada böyle tarihçiler çıkıyor. Diyor ki, yani burada değil de Habertürk'te böyle uçup kaçıyorlar. Tek nüshası benim kütüphanemde. Bu bilimsel bir kaynak değildir.
Bunu yayınlamak zorundasın ki bilimsel bir kaynak olsun. Şimdi sağlık örgütü. Bana kaynağını açıklamak zorundasın. Ben senin sonucunla ilgilenmiyorum.
İnsandan insana geçmez diye biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü
Dediler.
Dediler, evet.
açıklama yaptı ya. Şimdi nasıl inanalım biz bu örgüte?
Doğru.
Kardeşim sen ulaştığın eğreti sonucu neden eğreti şekilde sunmuyorsun da %100 ulaşılmış mutlak bir sonuç olarak sunuyorsun? Bu terbiyesizlik. İki, güven sarsıcı bir mesele. Bana kaynağını göster. Mesela Trump diyor ki bu Çin kaynaklı, hatta insan yapımı. Kaynağın nedir? Diyor ki bu gizli.
Kaynağını.
Gizliyse şimdilik söyleme. Veya Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hayır, bu insan yapımı değil. Laboratuvarlarda biz bunu birden fazla ölçtük. İnsan yapımı olmadığına kaynağını söyle bana.
Doğru. Şimdi Erkan Hocam az önce veremediğimiz görüntü şu burada versenize.
Evet.
SpaceX'teki o fare görüntüsü ama buz kütlesi diyorsunuz.
Evet.
Hafta boyu bunu konuştuk. Verin arkadaşlar şurada verin de hadi artık görelim.
Bunu konuştuk.
O görüntüyü verdikten sonra da Simpsonlara geçeceğiz.
Bilimle ilgili
Hayır, şu ekrandakini istiyorum arkadaşlar.
Bu mu?
Hayır hayır, az önceki görüntüyü verin ama voley de buraya verin istiyorum.
bir şey daha hocama ek olarak söyleyeyim.
Ha, bu mu? Elon Musk'ın gönderdiği.
Evet, bu görüntü. Evet.
Evet, bir şey söyleyeyim.
Bakın şuradaki fare görüntüsü.
Evet, hemen bilimle ilgili bir şey söyleyeyim.
Erkan Hocam. Tamam.
Paul Feyerabend'in bir kitabı var, Bilimin Tiranlığı diye.
Tabii. Tabii tabii.
Sizin söylediklerinizi tamamen destekler mahiyette, çok doğru.
Bunu yapıyor adamlar ya. Tiranlık yapıyorlar yani.
Doğru. Erkan Hocam şu görüntüyü bir açıklığa kavuşturun da.
Evet, şimdi bu görüntüyü açıklığa kavuşturalım. Bakın şimdi burada bir cisim mi, canlı mı, canlıya benzer bir şey mi görüyoruz? Evet, görüyoruz açıkçası. Tekrarında da bakacağız. O anda hemen görüntü değişiyor. Diğer roketin diğer ateşleme sistemine gidiyor. Fakat dikkat edin, bakın başı belli.
Hocam o fare ya.
Sonra kulakları belli. Hatta kulakları eğiliyor gibi, değil mi? Bakın sanki eğiliyor gibi. Değil mi?
Ama bu yükseklikte nasıl nefes alacak?
İşte eğer zaten burada
Bu Green Box çalışmasıysa hocam.
Evet, eğer gri, yani yeşil
fare varsa,
Yeşil perdede.
perde
<laughs> yeşil perde ise zaten tamam, sorun yok.
sorun yok.
Öbür türlü zaten imkansız yani, burada nefes alması, yaşaması imkansız.
Bir de o fare nasıl uçmuyor?
Şimdi
Hani değil mi? Orada bir boşluk, artık burası boşluk alan yani.
Tabii.
boşluk var.
Evet, evet.
Çok enteresan bir görüntü. Bunu tartıştık. Ben de tartıştım. Bununla ilgili bir açıklama yaptım. Sonra düşündüm, taşındım, araştırdım. Fakat diğer görüntülerde de buradan kütleler geliyor. NASA bunun, pardon düzeltiyorum, SpaceX bunun bir buz oksijen, sıvı oksijen damlaması sonucunda buz kütlesinin oluşması olarak açıkladı.
Vallahi beni şu görüntüyü görünce çok zor inandırabilirler buz olduğuna.
Böyle açıkladı ve dedi ki daha önce de böyle cisimler geçiyor ama hiçbirisi bu fareye benzemiyor. Fakat o buz Damlası oluşurken o oksijen damlası böyle simetrik bir yapı oluşturmuş. Bu sadece fareye benzer diye açıklama yaptılar. Sonra ben de bu spekülatif olacağı için dedim ki doğru, bu da olabilir. Gerçek olabilir SpaceX'in yaptığı açıklama. O yüzden dedim ki yani bunun üzerinden konuşmanın bir anlamı olmayacaktır. Spekülatif kalacaktır. Çünkü ne benim bunun direkt fare olduğunu ispatlayacak bir delilim var, ne de onların bana sunduğu argüman beni direkt olarak tatmin eder. Ama dedikleri doğru olabilir, bir buz kütlesi olabilir. O yüzden şu anda bu konuda faredir diyemiyorum.
Peki. Hocam, uzay konusunda bize yalan mı söylendi?
Evet.
Bunu görüntüleriyle göstereceğim dediniz. Buyurun, söz sizin.
Doğru. Şimdi burası ISS, yani Uluslararası Uzay İstasyonu yeni adıyla. Şimdi bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nda iki tane astronotla röportaj yapılıyor. Bu NASA'lı bir astronot, bu da İtalyan kadın bir astronot. İkisiyle Euronews kanalında röportaj yapılırken NASA'lı astronotumuz ne diyecek? Diyeceği bir kelime var. Biraz ileriye gittiğimizde şimdi videoyu da oynatalım görsel olarak ve videoyu da sonlarına doğru yaklaştırabiliriz.
İlerletin.
Astronaut in space.
Orada bir soru var kendisine, astronotumuzun kendisine.
Hi Terry, buongiorno Samantha. Thank you very much for joining us on Euronews.
Diyor ki gelecek bakımından uzayda insanların nerede olmasını bekliyoruz diye bir soru soruyor.
I would like to start by asking how you feel about the other three crew members returning to Earth.
Astronotumuz da cevap veriyor.
As the next crew will arrive at the end of March, do you feel a bit lonely up there in space?
Diyor ki şu anda eğer projemiz gerçekleşirse, umut ettiğimiz proje, yakın dünya yörüngesinden uzaklaşıp uzayın derinliklerine, Ay'a, Mars'a ve asteroidlere gitme şansını yakalayacağız diyor.
You know, it was sad seeing those guys leave. We were together for 4 months. They're very good friends, and we really enjoyed our time together. So it was sad seeing them leave.
Hoppala. Hani biz Ay'a bundan 50 sene, yani 47 sene önce, 50 sene kadar önce gitmemiş miydik ya?
We're not too lonely, though. We have me, Samantha, and Anton are together now. And this is an interesting 2-week time where we'll have the SpaceX to ourselves before our next crew arrives.
Nasıl oldu da bu cevabı alabiliyoruz biz burada? Demek ki bu konuda bazı muallakta olan şeyler var.
The first 4 months of your mission, you have carried out several scientific experiments.
Şimdi bunu eğer bizi izleyenler varsa bulabilirler, bu görüntüleri seyredebilirler bu soru
Mention the few things that I have been working on recently is
İlginç.
üzerine.
gravity and even reduced pressure.
Yani astronotumuz burada bu soruya bu cevabı veriyor. Şimdi geçelim başka bir görüntüye hemen.
And then one which has come up is triplets, which is another intriguing scientific protocol, which is aimed at studying the effect of weightlessness on the immune.
O da şudur. Obama'nın bir konuşması var. 15'e geçebiliriz. Buradan 15'e Obama'nın bir konuşması var burada. Bu da çok ilginç bir konuşma. Bir yandan açarsak neyi sorduğunu hemen tercüme edeceğim.
Oynasın arkadaşlar.
The shuttle did some extraordinary work in low orbit
Şimdi buradaki soru Obama'ya şu. Diyorlar ki uzay çalışmalarında Amerika Birleşik Devletleri ne durumda?
experiments, the space station,
Evet.
Obama da cevap veriyor. Diyor ki biz şu anda uzayda hala lideriz.
moving cargo. It was an extraordinary accomplishment, and we're very proud of the work that it did.
Fakat problemimiz şu ki Apollon döneminde işte Apollo 11'ler vesaireler bunlar yapıldı ya.
But now what we need is that next technological breakthrough.
Yani 30-40 sene evvelki teknolojiyi kullanıyoruz hala.
We're still using the same models for space travel that we
O yüzden hep aynı yerdeyiz diyor. Gelişemiyoruz diyor.
İlginç.
İlginç bir açıklamadır.
used with the Apollo
Yani diyor ki
Biz de tam tersini biliyoruz şu anda.
30, 40 years ago.
evet, şu anda Obama'nın yaptığı açıklama şu.
And so what we've said is, rather than keep on doing the same thing, let's invest in basic research around new technologies that can get us places faster,
Bizim geliştirmemiz lazım. Yani uzay çalışmalarında kullandığımız teknoloji bundan 30 sene önceki teknoloji. Ne zaman söylüyor bunu? 2010'da söylüyor. Aynı teknolojiyle devam ediyoruz.
Allow human spaceflight to last longer.
Problemimiz var. O yüzden hala yakın yörüngedeyiz. Yani yakın yörünge nedir?
And you know, what you're seeing now is NASA
Dünyanın üzerindeki alanda sadece bulunabiliyoruz der gibi.
Yani Ay'a henüz gitmedik der gibi.
Şimdi o tek eski teknolojiyi kullanıyoruz diyor.
let's ultimately get to Mars.
Şimdi bunu geçelim. NASA astronotunun bir açıklaması var.
A good pit stop is an asteroid. I haven't identified an asteroid yet, in case people are wondering.
12'ye geçelim. Bakın bu da ilginç. Eski teknolojiyi kullanıyoruz hala diyor ya.
Evet.
Problem var diyor. Ama bu NASA astronotumuz da tam tersini söylüyor.
I'd go to the moon in a nanosecond.
Ne diyor hocam?
Diyor ki biz diyor Ay'a gidemiyoruz artık.
The problem is we don't have the technology to do that anymore.
Sebebi de o eski teknolojiyi yok ettik diyor.
We used to, but we destroyed that technology,
Gidebileceğimiz teknolojiyi.
Allah Allah.
Buyurun.
and it's a painful process to build it back again.
Obama'ya mı inanalım? Size mi inanalım?
I'd go to the moon in a nanosecond.
Bir de nasıl oluyor da 69 teknolojisini yok edip de şimdi gidemiyorsunuz?
The problem is we don't have the technology to do that anymore. We used to, but
2020 dünyasına nasıl gidemiyorsunuz?
2020 dünyasında nasıl gidemiyorsunuz?
we destroyed that technology, and it's a painful process to build it back again.
Şu anda yaptığı açıklama biz tekrar Ay'a gidemeyiz. Keşke gidebilsek. Aynen söylüyorum.
I'd go to the moon in a nanosecond.
Şu NASA'daki çalışanın yaptığı açıklama.
The problem is we don't have the technology to do that anymore.
Keşke gidebilsek. Gidemiyoruz çünkü o teknolojiyi yok ettik diyor.
We used to, but we destroyed that technology,
İnandırıcı mı Türker Bey bu?
Evet, we destroyed.
and it's a painful process to build it back again.
Videosu evet. Yani teknik olarak yok
I'd go to the moon in a
Yok ettik diyor.
ettik diyor.
nanosecond.
<laughs> Ay'a gidebileceğimiz teknoloji yok.
The problem is we don't have the technology to do that anymore.
Şimdi hemen buradan
We used to, but we destroyed that technology, and it's
Şimdi bunları peş peşe koyunca ben şu anda gidilmediği kanaatine doğru ilerliyorum.
şimdi çok güzel.
a painful process to build it back again.
Hemen burada bir 16 görselimiz var.
I'd go to the moon in a nanosecond.
16 numara verin arkadaşlar.
16 numara. Bakın. Bakın bu 16'da da yine bir NASA mühendisinin açıklaması var. Mars projesiyle ilgili şu anda bir mekik oluşturma çabası var. Bu 16 görselinin sonlarına doğru, eğer sonlarına gidebilirsek, bir Van Allen kuşağından bahsediyor. Yani diyor ki biz şu anda bir roket teknolojisi geliştiriyoruz. Bu roket teknolojisinin en büyük problemi, sonlarında söylüyor bunu Van Allen kuşağında göstererek, Van Allen kuşağından geçemiyor olması. Çünkü orası büyük bir radyasyon alanı ve burada elektronik aksamımız yok oluyor. Yani şimdi haberleşme varsa irtibat kopuyor bu haberleşme.
Bu görüntüler sonları hocam.
Dolayısıyla bu haberleşme koptuğu için de kaybediyoruz. İletişim kesiliyor. Aynı zamanda da bu iletişim kesilmesi sonucunda da doğru yere gitmemiz mümkün olmayabilir. Bir de Van Allen kuşağı bakımından eğer biz bir yere insanlı uçuş gerçekleştirirsek Mars'a mesela, problem şu. Giderken Van Allen kuşağından geçiyoruz. Yüksek radyasyonlu bir alan diyor. Ben demiyorum bunu. Çok yüksek radyasyonlu bir alan diyor NASA mühendisi. Bir de diyor dönerken radyasyona maruz kalacaklar diyor. Bu problemi aşmaya çalışıyoruz diyor. Pardon ya, siz 1969 senesinde bu problemi aşmamış mıydınız? Defalarca Ay'a gittiniz. Nasıl oluyor da şimdi bu problemi problem olarak görüyorsunuz? Bunu problem olarak görmemeniz lazım Van Allen kuşağını. Şimdi mi problem oldu? 69'da yok muydu bu kuşak? Vardı.
Şimdi bütün bunları arda arda baktığımızda hiç inandırıcı olmayan NASA'nın söylemleri karşımıza çıkıyor. En sonunda da orijinal görüntüleri kaybettik söylemi. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri ulusal film arşivi olan bir devlettir. Yani ne demek istiyorum? Gözü gibi klasik filmlerine bakar, onlara elmas değeri verir ve hepsini saklar. İlk orijinal hallerini saklar. Ay'a gidiyorsunuz, sizden bir araştırmacı orijinal görüntüleri istiyor ve verdiğiniz cevap biz bunları kaybettik, kusura bak kalmayın. Ay'a sürekli mi gittiniz? Ay gibi tarihsel, devrimsel bir adımın orijinal görüntülerini nasıl kaybedersiniz ya? Siz ulusal film arşivinizdeki o dandirik filmlerinizi kaybetmiyorsunuz. Ayın görüntülerini kaybetmişsiniz. Şimdi bu açıklamalar niye yapılmış? Çünkü orijinal görüntülere baktığımızda sıkıntılar göreceğiz. Bir takım montaj sıkıntıları olabilir. Vermek istemiyor ve en sonunda diyor ki biz bunları kaybettik diyor. Bu kadar basit.
Montaj, yani montajda yapılan komiklikler görülecek.
Komiklikler görülecek, akıl dışılıklar görülecek. O yüzden diyor ki kaybettik, bitti.
Arkadaşlar yerden aldım kağıdımı. Tamamdır. Peki hocam. Yani bu yalanları dinledikten sonra Ay'a gidilmedi tezi güçleniyor.
Tabii bir de şu var, görüntüler var, bir görüntü analizleri var. Biz şu anda NASA astronotlarının, çalışanlarının söylemlerini, Obama'nın söylemlerini dinledik. Ama bir de bu görüntü tahlilleri üzerinde durduğumuzda elimizde başka malzemeler çıkıyor.
Neler neler çıkıyor.